Merhaba sevgili izleyicilerimiz. TÜSAD T V Selda Nisanoğlu. Ee, biz şu an Park Vadi Tesislerindeyiz. Park Vadi Tesislerimizde yüzüncü Yıl Mahallesi, Hacı Bektaşi Bulvarı, Cemevi arka tarafı oluyor. Şu an burada Park Vadi Tesislerinin içinde bulunan Park Vadi Düğün, Düğün Salonu'ndayız. İşletmecimiz Meryem Akray. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Selda Hanım.
Hoş bulduk. Tesisimizi bir görelim.
Tabii, buyurun. Önce kına salonumuzdan başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
Oradan göstereyim size. Buyurun lütfen. Salonumuz bu şekilde.
Kapasitemiz çok güzel.
Ee, yüz on yüz yirmi kişilik kapasitemiz mevcut salonumuzda. Kına etkinlikleri yapılabiliyor, işte doğum günleri yapılabiliyor veya özel herhangi toplantı vesaire her şey için salonumuz müsait bizim.
Evet. Evet. Organizasyon şirketiyle anlaşıldığı zaman ister siz ister kendileri, değil mi?
Getirtebiliyorlar. Tabii ki bizim de ekiplerimizden destek alabilirler. Kendilerinin özel istedikleri bir ekip varsa getirebilirler.
İsteğe göre.
Bunlarla ilgili herhangi bir kısıtlamamız yok.
Evet. Çok şık, çok güzel bir ortam. Ve hemen arka taraf karşımızda gelin, gelin odamız var.
Gelin odamız. Evet. Oraya da bakalım, buyurun.
Evet, hemen gösterelim arkadaşım.
Çiftlerimizin dinlenme odası. Bu şekilde.
Evet. Düğün salonumuza geçiş yapıyoruz.
Evet, buyurun Selda Hanım.
Evet, düğün salonumuzda gördüğünüz gibi çok geniş, çok güzel dekor edilmiş, harika bir ortam.
Evet.
Temiz arkadaşlarım, çok harika.
Hijyen bizim için çok önemli.
<laughs> Evet.
<laughs> Kesinlikle.
Ve benim burada gözüme ilk çarpan gelin damat masası.
Değil mi?
Harika. Masadaki çiçeğimiz, arka fonumuz, sandalyelerimizi, koltuklarımızı bir görebilir miyiz efendim? O kadar güzel, özel hazırlanmış ki. Gelin damada yakışacak tarzda.
Kesinlikle.
Evet. Salonumuz da çok güzel.
beş yüz kişiye kadar kapasitemiz mevcut salonumuzda. Ee, tavanımız o gördüğünüz gibi oldukça yüksek, ferah bir salondur. Merkezi sistem, havalandırma ve de e, jeneratör mevcut, klimalarımız mevcut.
Evet.
Sıcaklık, soğuklukla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz salonumuzda. D J ya da canlı müzik, nasıl isterse çiftlerimiz ona göre biz burada etkinliğimizi hazırlıyoruz.
Tabii ki sadece <coughs> düğün değil arkadaşlar. Sünnet, toplantı değil mi?
Tabii ki her türlü, her türlü. Yani ne istenirse, yemekli, yemeksiz, kokteylli, e, biz çiftlerimizin isteklerine göre her türlü imkanı sunuyoruz onlara.
Yemekli. Hı hı. Evet, düğün yapmak isteyen gençlerimizi bekliyoruz efendim. Ben sizlere iletişim numaramızı vermek istiyorum.
İnşallah.
Meryem Akray'la iletişime geçiyorsunuz.
sıfır beş yüz altı dört yüz altmış sıfır sekiz sıfır sekiz. Tekrar ediyorum. sıfır beş yüz altı dört yüz altmış sıfır sekiz sıfır sekiz. Meryem Akray.
Teşekkür ederim.